Kronik hastaların raporlarına ilişkin Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'tan önemli bir açıklama geldi.
Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, kronik hastaların bir Ocak itibariyle süresi dolan sağlık raporlarının ve reçetelerinin ikinci bir duyuruya kadar geçerli olacağını açıkladı.
Bakan Selçuk'un yaptığı yazılı açıklamada, sağlık raporuna dayalı olarak ilaç ve tıbbi malzeme alan hastaların yeniden reçete düzeltmelerine gerek kalmayacağı belirtildi. Bu sürede ilaç ve tıbbi malzeme bedelinin de Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanacağını yineleyen Bakan Selçuk, bu kapsamda daha önce bir aylık verilen ilaçların da üç aylık olarak verilmeye devam edeceğini belirtti. Bakan Selçuk ayrıca kronik hastalığı bulunanlar ve kronik hastalık nedeniyle idari izinli sayılan kişilerin ilaç ihtiyacının karşılanmasında bir Ocak itibariyle Medula sisteminde kayıtlı olan raporların geçerli olacağını hatırlattı. Öte yandan engelli ve yaşlı aylığıyla evde bakım yardımlarında sürekli engelli raporu bulunan hastaların mevcut raporlarının da ikinci duyuruya kadar geçerliliği devam edecek.